Hepimiz biliyoruz ki değerli misafirlerimiz, saygıdeğer sektör profesyonelleri, günümüzde şirketler yapageldiklerinin yanı sıra toplum içinde bir değer yaratmak zorunda, mutlaka ürün ve hizmetlerin ötesine geçmek durumunda. B2B Marketing and Management Summit'in sahnesinde de şimdi toplumsal değeri sadece bir iş süreci olarak görmekle kalmayan, marka değerinin önemli bir yapı taşı haline getiren bir sanayi devinin temsilcilerini dinleyeceğiz. Üretim ve tedarik kaslarının yanı sıra aralarında spora olan yatırımları ve sürdürülebilirlik projeleri de bulunan dokunuşlarıyla yarattığı toplumsal değeri bizlerle paylaşacaklar. Sırayla gelecekler sahneye alkışlarınız eşliğinde Vestel CMO'su Sayın Duygu Badem Uylukçuoğlu, Vestel Pazarlama Grup Müdürü Ömer Songür ve Vestel Dijital Servisler ve İş Geliştirme Grup Müdürü Osman Badur. Buyurunuz efendim, hoş geldiniz. Sahne sizin. Buyurunuz.
Çok teşekkür ederiz. Burada olmak heyecan verici, sizlerle birlikte olmak. Bu fırsatı bize tanıyan Günsel Hanım başta olmak üzere tüm organizasyon ekibine teşekkür ediyoruz. Açıkçası heyecanlıyım. İlk kez böyle bir oturumda cevap arayan tarafta olacağım <laughs> için kendimi şu an şanslı hissediyorum. Biraz daha işim bugün kolay. Biz tabii bu oturuma istişare ederken başlığımız ne olsun diye tedarik zincirinden değer zincirine diye bir önermede bulunduk. Soru ve cevap kısmına geçmeden önce tabii öncelikle tedarik zincirinin ne olduğunu ve Vestel için ne ifade ettiğini çok kısaca bahsedeyim ki orayı halletmeden değer zincirine geçememenin de geçmenin de çok mümkün olmadığını öncelikle bir kere hep birlikte kabul edelim. Vestel olarak biz zaten ülkenin aslında jeopolitik ve coğrafi konumu paralelinde çok kritik seviyede bir lokasyonda bulunuyoruz. Ve 80 yaptığımız üretimin, yani yaklaşık 10 milyon adet televizyon ve 15 milyona yaklaşan bir beyaz eşya üretimimiz var yıllık olarak. Ve bu üretimin yaklaşık %80'ini bugün 160 ülkeye ihraç ediyoruz. Bunu yaparken de yıllık olarak yapmıyoruz. İnşallah bu sene yenisi açıklanacak. 25. yıldır ihracat şampiyonluğunu elimizde tutuyoruz. Bunu yaparken tabii ki tedarik zincirinde bir olgunlaşma gerekiyor. Tedarik zincirini eğer dijital anlamda da olgunluk seviyesini bir bütün halinde belli bir seviyeye getiremezseniz zaten en başta tedarik zinciri aşamasında tökezlemeler yaşıyorsunuz. Ama şunu net olarak söyleyebilirim. Pandemi gibi bir dönemde bile stres birikimi yaşamamış bir tedarik zinciri yönetiminin yapıyor Vestel. Pandemi döneminde müşterilerin siparişlerini karşılama gün sayımız 21 gündü. 160 ülkeden bahsediyorum ve yaklaşık olarak 360 tane tedarikçiden bahsediyorum. Ve bunun yanında da 21 gün sipariş karşılama süresine karşılık malzeme tedarik süresi 4 ve 8 ay arasında değişiyordu. Çok zorlu, belirsiz, fiyat belirsizliklerinin, kur belirsizliklerinin olduğu bir ortamda tedarik zincirini bu denli yönettikten sonra bizlere de pazarlama ekibi olarak artık bunun üzerine bir katma değer koymak gerekiyordu. Tabii bugün değer zincirini yönetirken bizim en büyük önermemiz pazarlama ekibi olarak fark yaratan tasarımlarımızla yenilikçi ve teknolojik çözümlerimizi bir araya getirerek güvenilir bir ekosistem modelinde aslında mutlu müşteriyi tüm temas noktalarında mutlu insanları yaratabilmek en büyük değer önermemiz bu. Ben tabii burada artık sürenin de kontrolünü elde tutabilmek için yavaştan arkadaşlarıma döneyim ve Osman Bey'e sorayım. Osman Bey, değer zinciri tarafına odaklanırsak siz kendi alanınızda aslında belki kanal yönetimi ve paydaş yönetimi tarafına biraz indirgeyebiliriz konuyu. Değer zincirini nasıl yaratıyorsunuz? Ne tarz önermeleriniz var? Bizlerle paylaşır mısınız?
Teşekkürler. Ben şuradan konuyu ele almak isterim açıkçası. Bizim Vestel olarak pazarlama tarafında, satış ve pazarlama şirketi tarafında üretim tabii ki çok önemli bir kasımız ama son 5 senedir çok farkında olduğumuz aslında pazarlamada ve satışta çok büyük bir dönüşüm içindeyiz. Burada bizim ana stratejilerimizden bir tanesi, yani böyle düstur aldığımız bir kelime varsa bu Omnichannel. Ve Omnichannel tabii ki sektör olarak böyle herkesin farklı farklı tanımladığı bir kavram. Bizim için Omnichannel nedir den bence yola çıkmak gerekir. Bizim için Omnichannel müşteriyi merkeze koyduğumuz ve şu andaki dünyanın karmaşık kanal yapısında kanallar arası pürüzsüz bir şekilde deneyim yaşamasını sağladığımız müşterinin ve o deneyime de pürüzsüz en iyi standartta Vestel deneyimi dediğimiz bir aslında ana strateji var. Şimdi bunun altında sizin söylediğiniz gibi tedarik zincirinden değer zincirine dönüşen bir dünya var. Ve biraz şöyle konuyu da kendi aramızda istişare ederken hep şunu konuştuk. İşte uzun yıllardır da sektördeyiz. Bizim sektör açıkçası bayilik sistemiyle dünyaya gelmiş ve uzun yıllarda bayilik sisteminin çok güçlü olduğu bir sektördü. Ta ki 10 yıl öncesine kadar. Yani tek bir bayi kanalınız olduğu zaman tabelalı, münhasır bayi kanalı diyoruz. Siz çok güçlü bir oyuncu olabiliyordunuz üretimle birlikte. Fakat yeni gelişen dünyada farklı farklı kanal dinamiklerinin olmasıyla birlikte bu sadece fiziksel değil, tabii dijital tarafta da yaşanan devrimle birlikte çok karmaşık bir hale geldi. Şimdi biz de buradaki soruyu aslında B2B olduğu için biraz oradan ele almak istedik.
Bu taraftaki değer zinciri eskiden bir tedarik zinciriydi. Yani bir 300 tane, 400 tane bayiniz olduğu zaman aslında bir marka oluyordunuz bizim sektörde. Fakat şimdi geldiğimiz noktada 1000'in üzerindeki bayiniz yetmiyor. Bunun yanında zincir mağazalar, çeyiz mağazaları gibi farklı farklı dinamikler girmeye başladı. Ve buradaki deneyimi yönetmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bir ekosisteme dönüyor. Yetmiyor. Online çok önemli bir şekilde bizim sektörde de her sektörde olduğu gibi önem kazanmaya başladı. Ve şu anda %10'un üzerine çıkan bir online oranı var. Dolayısıyla orada da bir dönüşüm gerekiyor. Dolayısıyla biz buradan baktığımız zaman aslında buradaki ekosistemin değişimi, değer zincirine dönmesi ve omnichannel başlığı altında bunu yorumluyoruz. Ve bunun üzerine ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bir tane spesifik örnek vermek istiyorum. Onun üzerinden aslında hem sektöre örnek olan, Türkiye'de ilk, belki dünyada da ilk yapılan bir projeydi açıkçası. Biz pandeminin başında şunu gördük. Evet, biz online'da varız Vestel.com.tr ile ve hizmet modellerimizle farklılaşıyoruz. Nedir bunlar? 24 saat, e-randevu gibi sizin işte web sitesinden sizin yönettiğiniz bir tasarım süreciyle istediğiniz zamanda aslında evinize gelip montajın yapıldığı bir süreci gibi yenilikçi süreçleri online tarafta koyduk. Fakat şunu gördük. Sadece bizim online'da olmamız Vestel markasının aslında tamamlayıcı bütünlüğünü sağlamıyor. Ve rekabetten en büyük farklılaştığımız nokta şu oldu. Biz online'da iş ortaklarımızı, yine işte münhasır kanaldaki yaklaşık 1000 tane iş ortağımızı kısıtlamayan, hatta destekleyen bir stratejiye döndük. Ve bunun adına da yetkili online bayi dedik. Döndük, dedik ki fiziksel dünyada evet bir münhasır bayi var. Onun üzerinde Vestel tabelasını, içerideki deneyimi, teşhiri, bütün alanları yönetiyoruz. Peki neden bizim bayilerimiz yine müşteri deneyimi için, müşterinin kolay ulaşabilmesi için online'daki yine mağazalarını bu düsturda yönetmesinler? Biz onlara böyle bir platform yaratalım. Aslında yetkili online bayi böyle çıktı ve gerçekten bu şu anda örnek alınan bir projeye dönüştü ve şu anda rekabette de bu örnek alınan, kesinlikle örnek gösterilen bir proje oldu.
Ve örnek gösterilen diyelim.
Ve biz online ekosistemimizi artık böyle değer yaratan ekosistem dedik. Online'ı com.tr'mizde, marketplace'lerde kendi mağazalarımızda artı 1000 tane marketplace'teki ve kendi mağazalarındaki yetkili online bayimize tanımlamaya başladık. Bu o taraftaki ekosistemimizde. Son bir örnek verip hemen sözü de Ömer'e vereceğim. Dijital kavramı da tabii çok hayatımıza girmeye başladı. Fizikselle dijitalin birleşmesi. Orada da bir spesifik örnek üzerinden yine bu pandemi öncesi başladığımız ama pandemide hızlandırdığımız bir şey. Ekspres mağaza modeli. Yani bizim yine sektörde mağazacılıkta şöyle bir ön yargı vardı. 350-400 metrekarenin altında mağaza olmaz, münhasır bayi olmaz.
Bütün ürünlerimizi, hacimli ürünler çünkü, teşhir etmemiz ve müşterilere göstermemiz gerekiyor ki satış yapalım. Yani onlara dokunmazsa müşteri almaz gibi bir önyargı vardı. Ta ki tabii online bu kadar güçlü olana kadar. Bugün %10'a çıktı. Hızlı bir şekilde artık insanlar dokunmadığı ürünleri almaya başladı. Peki fiziksel noktadaki bizim bu önyargımızı nasıl aşabilirizden yola çıktığımız Express mağaza modeli 50 ile 100 metrekare arası mahallelerde hızlı bir şekilde penetre olan ve her ana kategoriden sadece ikişer tane ürünün teşhir edildiği ve yine bir digital signage'da yine bizim üretimimiz olan, arkasında software'ini bizim desteklediğimiz bir iş modeline döndü ve şu anda Express Buy modelinde yaklaşık 200'ün üzerinde bir kendi mağazamız var. Ve yavaş yavaş bayilerimiz de talep etmeye başladı. Onlar da bunu açıyorlar ve farklı zincir mağazalarda da açılıyor.
Evet.
En güzel tarafı da şu, şu anda bu mağazalardaki satışın %80'i dijital ekranlar üzerinden geçiyor.
Yani dijitalle fiziksel noktayı tam olarak karmış olduk.
Tamam, kesinlikle.
Ömer Bey'e döneyim. Ömer Bey, tabii sonuçta fiziksel diyoruz, dijital diyoruz, dijital deneyim diyoruz, değerler diyoruz. Biraz böyle soyut kavramlar gibi bahsediyoruz ama günün sonunda da hayal satmıyoruz. Ürünlerimiz var ve ürünlerimiz tüketicilerin hayatlarına dokunuyorlar. Siz bu noktada ürünler tarafına Vestel'in pazarlama müdürü olarak nasıl bir değer zinciri, değer önermesinde bulunuyorsunuz? Onu merak ediyoruz.
Dediğiniz gibi biz de hayal satmıyoruz. Bunları somutlaştırmaya çalışıyoruz ürünlerimizde. Tüketiciler, Osman Bey'in bahsettiği gibi ürünler anlamında da Vestel'in tam merkezinde. Bütün araştırmalarımız, çalışmalarımız tüketicilerin beklentilerini tam olarak karşılamak için gerçekleşiyor. Bunun için de sürekli ürünlerimizi geliştirmek istiyoruz ki tüketici bu ekosistem içerisinde tam anlamıyla beklentisini karşılasın. Bu ürünlere örnek verebilirsek taşınabilir TV'ler, akıllı dokunuş teknolojisine sahip çamaşır makineleri, gün ışığı teknolojisine sahip, gün ışığı pro teknolojisine sahip beyaz eşyalar ve bunlara eklediğimiz Wi-Fi teknolojilerini aralarından kısaca böyle özetleyebilirim. Wi-Fi demişken artık hepimizin hayatında olmazsa olmazımız cep telefonu, tablet, bilgisayarlar sürekli tüketici bağlantı halinde olmak istiyor. Tabii ki bu anlamda evimizdeki diğer bizimle birlikte var olan eşyaların da bağlı olması bizim için önem kazanıyor. Biz yaklaşık 2020 yılından beri bütün cihazlarımızı Wi-Fi'li olarak üretiyoruz. Şu anki piyasada satmış olduğumuz ürünlerin de yaklaşık %80'i bu kategoride bağlanabilir durumda. Tabii bunu bir şekilde bir platform üzerinden de yönetmemiz lazım diye düşündük. Evin Aklı diye bir app geliştirdik. Tüm ürünlerimizi bu app üzerinden kontrol edebiliyoruz, bağlayabiliyoruz. Bunlara evimizde şu an çok yaygın olarak kullandığımız robot süpürgeler, hava temizleme cihazları da dahil. Tüketicimiz istediği noktadan bu cihazlarını klimalarını ayarlayabiliyor, programlayabiliyor. Tabii bunu sadece tüketiciyi evle sınırlandıramıyorsunuz artık. Hepinizin yakından takip ettiği gibi elektrikli araçlar hepimizin gündeminde. Her geçen gün sayıları artıyor. Bizim şirketimizin iştiraki olan elektrikli şarj cihazları da bu anlamda evin aklına ekleniyor. Yani tüketiciyi biz sadece evin içinde değil, hayatının tamamında bu değer zinciri içerisinde, bu ekosistem içerisinde beklentilerini karşılayacak bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz.
Yani özetle biz insanların hayatlarına değer katmak derken insanların hayatlarını daha iyi bir noktaya getirebilmek için bir aracılık yapıyoruz aslında.
Aynen, aynen.
Onların daha rahat, daha konforlu, daha iyi yaşam alanları ya da yaşam yöntemleri olsun diye elimizden geleni yapıyoruz ve değer yaratmanın temelinde de tabii ki yenilik, kalite, memnuniyet ve sürdürülebilirlik gibi unsurlar olduğunu düşünüyoruz. Çünkü değer yaratmak aslında temelde süreçleri iyileştirmeyi, yenilikçi fikirleri teşvik etmeyi getiriyor paralelinde. Bunlar olmazsa, yenilikçi olamazsanız tabii ki değer üretememenin yanında da farklılaşamazsınız ve bugün farklılaşamazsanız rekabetçi olamazsınız. O yüzden değer yaratmak aslında hani böyle kabul edilebilir, iyi olsa iyi olurdu şeklinde bir yaklaşımda değil, zorunda olduğumuz bir konu, gerçekçi olmak gerekirse. Tabii ki ama burada değer yaratmanın kategorizasyonları vardır. Biz bunu öncelikle iç halka olarak bireyden, etrafında toplumdan, onun etrafında da dünya çerçevesinde iyilik yönünde bir değer önermesiyle yapmaya çalışıyoruz. Benim tabii burada tekrar ikinci oturumun başında Osman Bey'e dönerek merak ettiğim konu şu. Siz dijital hizmetler, servisler, iletişim ve perakende yönetimi tarafında nasıl farklılaşıyorsunuz? En azından vakit de sınırlı olduğu için bir iki örnek alabilirsek çok seviniriz.
Evet. Kesinlikle. Ben çok yine spesifik bir örnekte aslında burada sürdürülebilirlik ekseninden bir örnek vererek konuyu birazcık açıklamak isterim. Biz sürdürülebilirlikte tabii ki şu anda herkesin de ilgilendiği gibi bütün şirketlerin ana çatı stratejide sürdürülebilirlikle ilgili birçok projemiz var. Ama bunlardan bir tanesi var ki fark yaratan, değer katan bir proje olarak biz görüyoruz açıkçası. Son bir yıldır da bunun üzerine çalışıyoruz canlı da şu anda. Bu aslında şu anda iklim ve çevre krizi olarak şu araştırmalarda da baktığımız zaman insanların bu eksende en fazla bekledikleri şirketlerden çözüm bu ana başlıkta. Ve yine bir araştırmada gördük ki insanlar şunu bekliyor şirketlerden. Ben diyor bir adım atmak istiyorum bununla ilgili, dünyayla ilgili, toplumla ilgili, bu krizle ilgili. Ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Bana yardımcı ol. Ama ben sürecin bir parçası olayım. Bizim de bir evsel dönüşüm diye bir projemiz var burada. Bu uzun vadeli, sürdürülebilir, gerçekten projenin kendisi de sürdürülebilir, hem de sürdürülebilirlikle alakalı. Şunu yapıyoruz. Sizlerin evinizdeki teknolojik atıkları, bunlar elektrikli bütün ürünler bu arada, bizim sektörümüzden veya bizim sektörümüzün dışından, yine bütün markalar dahil, İsterseniz müşterimiz olun, isterseniz müşterimiz olmayın, hiç önemli değil. Bize bir talep bırakıyorsunuz, biz sizden randevu alıyoruz ve bu ürünleri evlerinize gelip sizlerden alıyoruz. Ve bu ürünler büyük ürünler de olabilir bu arada. Demontaj hizmeti gereken ürünler de olabilir. Bütün bu hizmet kapsamında evinize gelip almak, demontaj hizmeti hepsini ücretsiz bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Ve ürünleri yine doğaya uygun bir şekilde geri dönüştürülmesini sağlayacak ilgili yerlere teslimatını ve dönüştürülmesini sağlıyoruz. Bir ikinci değerde aslında tüketiciye sunduğumuz ulaşılması zor yerlere tüketicilerimiz adına bu projeye katıldıkları için drone bir tohum topu atılmasını sağlıyoruz. Onların dünyaya bir katkı sağlamasına ikinci bir katkı sağlıyoruz. Üçüncüsü ise yine bu toplam değer zincirinde eğer bir artı değer kaldıysa bu değeri onlar adına bir STK'ya bağışlıyoruz. Yine çevre ve dünya ile ilgili. Ve bütün bu süreci de şeffaf bir şekilde yönetiyoruz. Kendilerine bütün süreçlerde bilgi veriyoruz. Söyleyebileceğim aslında en spesifik değer yaratma, fark yaratma kısmı bu.
Belki buradan bir call to action mesajı verebiliriz. Bugün doğaya katkı sağlamak isteyen ve evinde kullanmadığı elektrikli aleti olan, yani fişe takılan aslında herhangi bir marka bir ürünü olan varsa Vestel'in evsel dönüşüm projesiyle bize ulaşırsa doğaya geri kazandırıp elde edilen faydayı da STK'lar aracılığıyla ihtiyaç sahipleriyle paylaşabilir ve tohum toplarıyla çevreye katkı sunabiliriz sizler adına. Memnun oluruz. Ömer Bey, size döneyim son turda. Sizin yine ürünler tarafında nasıl farklılaştırdığınızı belki birkaç örnekle anlatırsanız seviniriz.
Evet, Osman Bey sürdürülebilirlikten girdi. İlk farklılaştırma noktası olarak ben de oradan devam edeyim. Ürün anlamında sürdürülebilirliğe nasıl katkı sağlıyoruz? Dünyanın ekolojik sisteminin canlılar için önemi tabii ki bizim için de ürün üretirken en büyük önceliklerimizden bir tanesi. Her ürettiğimiz ürünün doğaya olan zararını minimize etmek, çıkan atıkları bir şekilde değerlendirmek üzere projelerimizi bu anlamda değerlendiriyoruz. Buradan ürünlerimizden bazı örnekler vermek gerekirse, mikrofiber filtreli çamaşır makinamızın kapağında bulunan özel bir filtre sayesinde siz çamaşır yıkarken oluşan mikrofiber atıklarını Kapakta topluyoruz ve bunların suyla doğaya karışmasını engelliyor çamaşır makinamız. Başka bir örnek vermek gerekirse kurutma makinelerinde çift filtreleme sistemi kullanıyoruz. Kurutma makinesi bu işlemi yaparken çamaşırlardan bir hav üretiyor. Bu havlar da yine ayrı bir o filtrede toplanıyor. Daha sonrasında da bu havların tekrardan nasıl kullanılabileceği üzerine projeler geliştiriyoruz. Bunun üzerine bir denemeler yapmıştık. Kitap ayracı üretip bir iş ortağımızla birlikte bu kitap ayraçlarını okuyuculara hediye ettik. Çok güzel küçük bir hatırası oldu. Tabii mesela buzdolaplarında tüketimin verimliliği de çok önemli. İçindeki gıdaların raf ömrünü uzatacak filtreler kullanıyoruz. Bu filtreyi de üretirken zeytin ağaçlarını, zeytin çekirdeklerini kullanıyoruz. O atıkları kullanıyoruz. Böylece doğadan bu dönüşümü bu ekosistem içerisinde devam ettirmeye sağlıyoruz. Tabii öbür taraftan üretirken de düşünmeniz lazım dünyayı. Fabrikamızın su kullanım oranlarını 2017'den günümüze kadar yaklaşık %45 oranında azaltmış durumdayız. Ürünlerimizi de kullandığımız ambalajları, karton ambalajlarda %100 geri dönüşümlü karton ambalaj kullanımına dikkat ediyoruz. Şu ana kadar yaptığımız hesaplamalarda yaklaşık 400 bin ağacın kesilmesini engellemiş olduğumuzu hesapladık. Bu bize gurur kaynağı oluyor. Sürdürülebilirlik anlamında bunlar var Duygu Hanım. Tabii tüketiciyi merkeze aldığınızda farklılaşmanız gereken başka bir noktada design, tasarım gibi noktalar. Çünkü hayat tarzı artık gün geçtikçe değişiyor. İnsanlar tarzlarında da değişim arıyor. Beyaz eşyalarımız arasında ürün ailesi oluşturarak bir uyum sağlamaya çalışıyoruz. Her bir ürünün birbiriyle konuşmasını ve evdeki diğer eşyalarla bir uyuma sahip olmasını çalışıyoruz. Daha renkli ve farklı bir yaşam tarzı sürmek isteyen insanlar için de retro ürün ailemiz var. Türkiye'de bu anlamda gerçekten liderliğini yürüttüğümüz bir kategori. Gençler, yalnız yaşayanlar veya kendini farklı hissetmek isteyenlerin tercih ettiği bir kategori.
Çok keyifli. Retro deyince herkesin yüzü hafiften gülümsüyor.
Evet, ben de o tebessümü aldım, çok hoşuma gitti.
Evet, aynen bizi çok mutlu ediyor. Süremizi iyi kullandığımızı düşünüyorum. Sizlerle birlikte olmak çok keyifliydi. Sorular varsa burada ya da ayrıca her zaman almaya hazırız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.